Şimdi mi yapalım onu meclisin ben çıktıktan sonra mı?
İstanbul Esenyurt Belediye Meclisi'nde saygı duruşuyla İstiklal Marşı'nın okunmasının unutulması tartışmaya neden oldu. CHP'li Belediye Başkanı Ahmet Özer, 40 dakika süren açılış konuşmasının ardından özel görüşmeleri olduğu için toplantıdan ayrılacağını söyledi. Meclisten ayrılacağı sırada Özer'e görevli tarafından saygı duruşunda bulunulmadığı ve İstiklal Marşı'nın okunmadığı hatırlatıldı. Özer, görevliye "Şimdi mi yapalım onu, ben çıktıktan sonra mı?" diye sordu. Ardından Özer, "Birazdan daha önce planlanmış bazı görüşmeler için aranızdan ayrılacağım. Dolayısıyla saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı yapıp öyle ayrılmam gerekiyormuş. Hepinizi saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum" dedi. Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Togay Çoban yaşananlara tepki gösterdi. Çoban, "Ne yazık ki skandala imza attı. Bilerek olduğuna inanıyorum. 40 dakika konuştuktan sonra ayrılacağım dedi. Arkadaşlar uyardıktan sonra İstiklal Marşı'nı okumadan ayrıldı" ifadelerini kullandı.
Ne yazık ki yine büyük bir skandala imza attı. Ben bilerek olduğuna inanıyorum. 2 ay süreden sonra belediye meclisi açıldığında gerek saygı duruşu gerekse İstiklal Marşı okunduktan sonra gündemlere geçilir. Ne yazık ki Cumhuriyet tarihinden bu yana ilk kez böyle bir uygulamayla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Ankara'da sürekli halktan, cumhuriyetten, demokrasiden bahseden Esenyurt Belediye Başkanı ne yazık ki sanki Cumhuriyet'le bir sorunu varmış gibi 40 dakika konuştuktan sonra ben buradan ayrılacağım dedim. Yetkili arkadaş uyardıktan sonra saygı duruşunu ve İstiklal Marşı'nı okumadık dedikten sonra ben gideyim mi yoksa şimdi mi okuyayım ondan sonra söyledi ve arkadaşlar da uyardıktan sonra İstiklal Marşı'nı da okumadan buradan ayrıldı. İşte sizin Cumhuriyet Halk Partisi dediğiniz duruş bu şekilde. Ben isterdim ki bugün 2 ay süreden sonra belediye başkanı burada dursun. Burada grup başkan vekillerinin konuşmasını dinledikten sonra buradan ayrılsın. Zaten konuşmalar yarım saat bittikten sonra komisyonlara havale edilecek, mecliste ayrılacaktık buradan. Ancak Sayın Belediye Başkanı ne yazık ki eleştirilere tahammülü olmadığı için geldi burada açılışını yaptı. Açılışını da temayüllere uygun bir şekilde yapmadan buradan bu meclisi hiçe sayarak ayrıldı.